Renderforest dot com.
Merhaba beşinci sınıf öğrencilerimiz. Sosyal bilgiler yaşadığın yerin yönetimi konusundan devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde merkezi yönetimden, il yönetiminden ve ilçe yönetiminden bahsettik. Kaymakamın görevleri nelerdir demiştik ve kaymakama bağlı müdürlüklerden bahsedelim. Kaymakama bağlı müdürlükler İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, İlçe Sağlık Müdürlüğü, İlçe Tarım Müdürlüğü, Kültür Turizm Müdürlüğü ve Emniyet Müdürlüğü, tıpkı valide olduğu gibi, ancak bunlar ilçede bulunanlardır arkadaşlar. Valide ki valiye bağlı olanlar il ve ilçeyken kaymakama bağlı olanlar ilçede bulunanlardır. Şimdi umarım e, il, il ve ilçe yönetimini anladık. Vali ve kaymakamın görevlerini anladık. Şimdi sırada yerel yönetimler var. Yerel yönetimler çok sık bildiğiniz arkadaşlar belediyeler ve muhtarlıklardır. Peki bu yerel yönetimlerin görevleri nelerdir? Şimdi il, ilçe ve köylerde çöplerin toplanması, sokakların temizlenmesi, e, ne bileyim ulaşımın sağlanması, altyapı hizmetlerinin giderilmesi eğit, e, gibi birçok alanda çalışma vermek amacıyla yerel yönetimler kurulmuştur. Yerel yönetimler dediğimizde aklımıza ne gelecek? Belediyeler ve muhtarlıklar. Şimdi ilk olarak yerel yönetimlerin başı olan belediyelerden başlayalım. Belediyeler yaşadığımız yerin bakımı, temizlenmesi, elektrik, su gibi birçok konuda sorumlulukları vardır. Elektrik, su, aydın, mesela arkadaşlar sokakların aydınlatılması gibi, evlere su dağıtılması gibi, suların e, su olmayan yerlere su götürülmesi gibi birçok çalışmayı belediyeler yapar. Belediyelerin başında belediye başkanı bulunur ve bunlar seçimle iş başına gelir. Burada hemen altını çiziyorum. İş başına gel, seçimle iş başına gel, gelir dedim. Lütfen karıştırmayın. Vali ve kaymakam atama ile e, belediye başkanları ise seçim ile baş, iş başına gelir. Peki belediye başkanının görevleri nelerdir? Hemen onlara bakalım. Bir, vatandaşların nikah ve cenaze işlemlerini yerine getirmek. Arkadaşlar e, çevrenizden duyarsanız bilirsiniz, evlenecek olan kişiler ilk nereye gider? Belediyeye müracaat eder. Evlendirme dairesi belediyededir ve ilk olarak müracaatları buradadır. Hatta e, nikah kıyılırken ne der? Belediye başkanının bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak. Yani nikah işlemleri ve cenaze işlemleri belediye çatısı altında yürütülür.
Bir diğeri iki, evsel atıkları toplamak, cadde sokakları top, temizlemek. Evsel atık dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Çöpleri toplamak, ev, e, sokakların temizliğini sağlamak, çöp arabalarından sorumludur değil mi? Sokakların temizliğinden sorumludur. Bir diğeri itfaiye ve zabıta hizmeti sunmak. Arkadaşlar yangınların söndürülmesinde kim sorumlu, kim görevlidir? İtfaiye veyahut da sokaklarda e, esnafla ilgili sıkıntılarda kim sorumludur? Zabıta. Peki bu zabıtalar kime bağlıymış? Belediyelere bağlı olarak iş yapıyorlarmış. Bir diğeri pazar yeri açmak. Mahallelerde, semtlerde ne olur? Semt pazarları olur değil mi? Bu pazarların açılmasından kim sorumlu? Yine belediyeler sorumludur arkadaşlar ya da belediye başkanının görevleri arasındadır. Altyapı ve ulaşım hizmeti sunmak. Altyapıdan kastımız kanalizasyon, e, yeralt, yağan yağmur sularının yer altına çekilmesi, bu yağan yağmur sularıyla su baskınlarının önlenmesi amacıyla kanalizasyon çalışmalarının yine yürütülmesi kimin göreviymiş? Belediye başkanının. Aynı şekilde ulaşım hizmeti. Bu belediye otobüsleri var. Bunları kim koyuyor arkadaşlar? Belediyeye bağlıdırlar ve belediye başkanı bunları bu hizmeti sunmakla görevlidir. Yine kültür, turizm, spor, eğlence gibi alanlarda vatandaşa hizmet sunmak belediyenin görevlerindendir. Ramazanlarda arkadaşlar ne oluyor? E, bu eğlence alanları kuruluyor. Buralarda işte ne bileyim satılık ürünler oluyor. Kur'an-ı Kerim okunuyor gibi birçok hizmet sunuluyor. Bunu kim yapıyormuş? Belediye başkanı yapıyormuş. Şimdi geldik köy ve mahalle yönetimine. Köy deyince herkes bilir hemen hemen. Ülkemizin en küçük yönetim birimi köydür. Nüfusu iki binden az olan yerlere biz köy diyoruz. Köyün başında kim bulunur? Muhtar. Ve muhtar tıpkı belediye başkanı gibi seçimli iş başına gelir. Peki muhtarın görevleri nelerdir? Bunlara bir bakalım. İlk olarak salgın ve bulaşıcı hastalık durumunda yetkililere haber veriyor. Yani muhtar mahallesinde, bulunduğu köyde fark etmiyor. Bakın mahallesinde ya da bulunduğu köyde bir salgın hastalık, bir bulaşıcı hastalık varsa bunu yetkililere haber veriyor. Köye gelen gidenleri kim olduğuna bakıyor. Şimdi nüfusu iki binden az olduğu için bu köye kimin gidip geldiğini belirlemek veya e, tanışları bilmek kolaydır. Ancak e, aralarında şüpheli vardır, e, tanınmayan kişiler vardır. İşte tanınmayan kişilerin kim olduğunu, nereden geldiklerini, neden geldiklerini soruşturmak muhtarın görevidir. Ve eğer aralarında şüpheli varsa bunu en yakın güvenlik birimine haber vermek muhtarın görevidir.
Yine seçim zamanı seçmen kağıtlarını dağıtmak. Şimdi günümüzde bunlar arkadaşlar E-Devlet üzerinden yapılıyor. Ancak yine de diyoruz ki muhtarın görevleri arasında mıdır? Evet, arasındadır. Seçim zamanı çıkan o seçmen kağıtlarını han, e, hanelere dağıtmak onun görevidir. Bir diğeri askerlikle ilgili tebliğ, tebligatların yapılmasını sağlamak. Şimdi mahallede yaşı gelen ya da köyde yaşı gelen askere gitmesi gereken e, kişiler vardır. Ve bunların tebligatlarını yapmakla yükümlü olan kimmiş yine? Muhtardır arkadaşlar. Bir diğeri halk ile merkeze bağlı yönetim arasındaki evrak işlerini düzenlemek. Şimdi halk ile merkeze bağlı, köy ile merkez neresidir? Belediye arkadaşlar. Bunlar arasındaki evra, evrak işlerini düzenlemek yine muhtarın görevleri arasındadır. Şimdi hemen bu konuyla ilgili sıcağı sıcağına bir test çözelim ve konumuzu iyice anlayalım. Birinci soru diyor ki buna göre belediye baş, buna göre gibi temsilcilerinden hangilerinin yerel yönetimde görev aldığı söylenemez. İllerde, ilçelerde ve köylerde yaşayanlara o bölgelerin gerektirdiği bazı hizmetlerin götürülmesini sağlamak amacı ile kurulan yönetim örgütlerine yerel yönetim denir. Buna göre diyor e, belediye başkanı, muhtar, vali gibi temsilcilerinden hangilerinin yerel yönetimde görev aldığı söylenemez. A. Vali, B. Belediye başkanı ve muhtar, C. E, belediye başkanı, vali, D. Muhtar ve vali. Arkadaşlar belediye başkanı yerel yönetimdeydi. Muhtar da öyle, ancak vali merkezi yönetimde bulunduğu için cevabımız A şıkkı. Geliyorum ikinci soruya. Verilen internet haberine göre gerekli bilgilendirmeyi yapacak olan yönetim birimi temsilcisi aşağıdakilerden hangisidir? İnternet haberi diyor ki geçtiğimiz hafta sonundan bu yana yağan kar yağışı etkisini kaybetti. Ancak buzlanma nedeniyle öğrenciler ve veliler bir kez daha yarın okullar tatil mi sorusunun cevabını beklemeye başladı. İstanbul'da yarın okullar tatil mi diye merak eden öğrenciler sosyal medyadan açıklama bekliyor. Şimdi okulları tatil edeceğini diyor aşağıdakilerden hangisi söyler? Arkadaşlar bunu hemen hemen hepiniz bilirsiniz. Çünkü kar yağdığında gözümüz kimde olur? Tabii ki valide olur. Vali açıklama yapar ve okulların tatil olduğunu duyurur. Geliyorum üçüncü soruya. Verilen özellikler aşağıdaki yönetim birimlerinden hangisine aittir? Yönetiminin başında muhtar bulunur. En küçük yönetim birimidir. Az önce bu konuyu anlattım arkadaşlar. Çoğu hemen bilmeniz gerekiyor. Tabii ki neresi olacak? Köy arkadaşlar. Geliyorum dördüncü soruya.
Dördüncü soruda diyor ki e, renk, farklı renkli yıldızlarla verilen özelliklerden hangileri kaymakamın görevleriyle ilgili olduğu söylenebilir? Valinin ilçe hakkındaki talimatlarını yerine getirmek, bulunduğu ilçede hükümet adına yasaların, yönetmeliklerin uygulanmasını sağlamak, ilçedeki vatandaşların istek ve şikayetlerini dinlemek. Hangisi diyor kaymakamın görevleri ile ilgili olduğu söylenebilir? Şimdi valinin ilçede hakkındaki talimatlarını yerine getirmek onun görevlerinden midir? Evet arkadaşlar, çünkü valinin ya da merkezi yönetimin ilçedeki temsilcisi kimdi? Kaymakamdı. O yüzden vardır. Geliyorum. Bulunduğu ilçede hükümet adına yasaların, yönetmeliklerin uygulanmasını sağlamak. Bakın yine nerede? İlçede. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. İlçedeki vatandaşların istek ve şikayetlerini ertelemek. Ertelemek onun görevi midir yoksa dinlemek midir onun görevi arkadaşlar? O yüzden bunu eliyorum. Cevabım gri ve mavi. A şıkkı oluyor. Ve gelelim diğer soruya. Yukarıdaki öğrencilerden hangisi karşılaştığı sorunun çözümü için belediyeye başvuramaz? Toplu taşıma araçları seferlerini aksattığında toplu ulaşımdan kim sorumluydu? Diyoruz ya belediye otobüsleri, direkt belediye arkadaşlar. Demek ki belediyeye başvurulur. Yol, su, kanalizasyon gibi ilgili sorunlarla karşılaştığımızda olur mu arkadaşlar? Evet olur arkadaşlar. Geliyorum e, diğerine. Mahallemizde çöp konteynerlarından çöplerin alınmadığı durumlarda, geliyorum Esme'ye, nüfus kağıdımızı kaybettiğimizde. Şimdi nüfus kağıdımızı kaybettiğimizde biz e, nereye başvuruyoruz? Belediyelere mi? Hayır arkadaşlar. Valiliğe bağlı nüfus müdürlüklerine başvuruyoruz. Gelelim hemen yandaki soruya bakalım. Farklı renklerle gösterilen görevlilerden hangisinin halk tarafından seçildiği söylenemez? Bakın hangisi diyor halk tarafından seçilemez. Milletvekili seçimle mi iş başına gelir? Evet. O yüzden eledim. Belediye başkanı seçimle mi iş başına gelir? Evet. Muhtar? Evet. Peki vali? Vali demişti ki İçişleri Bakanlığı'nın atamasıyla göreve gelir. O yüzden cevabımız D şıkkı. Arkadaşlar pekiştirme testimizi de çözdük. Lütfen siz de evde bolca sorularınızı çözün, tekrarlarınızı yapın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.